Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön başlıyor.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Canlıcı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrah Çekirdekoğlu. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır mısınız? Bugün sizler için yarın oynanacak 5 maçı değerlendirdik arkadaşlar. Hangi maçları ele aldık onları paylaşayım ve programımıza başlamış olalım. Benfica Sporting, Liverpool Crystal Palace, Fulham Manchester City, Trabzonspor, Samsunspor, Beşiktaş, Rizespor mücadelelerini sizler için ele aldık arkadaşlar. Değerlendireceğiz ve hızlı bir şekilde ilk maçımızdan başlayalım arkadaşlar. Benfica kendi sahasında Sporting'i konuk ediyor. Hemen korner istatistiklerini paylaşıyorum. 7.5 üst %90, 8.5 üst %83 ve 9.5 üst %60 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu iki takımın geçmiş maçlarındaki korner istatistiklerine baktığımızda ligde şampiyon Sporting oldu. Kıran kırana geçen bir sezonda Benfica şampiyonluğu ezeli rakibine kaptırdı diyebiliriz. Bu da kupa finali, tekrar kozlarını paylaşacaklar. Benfica ya almak isteyecektir bu mücadeleyi. Çünkü ligi yani kaybettiler. Ligde alınan mağlubiyeti diyebiliriz. Sezonu kapattıkları için kupasız. Burada kupayla veda etmek isteyeceklerdir. Aslında güzel bir sezon geçirdiler ama Sporting de çok iyi bir sezon geçirdi. İstatistiklerde yüksek korner oldu. Bu maç gollü bir maç olabilir. Kupa finali dediğimiz gibi biz 10.5 üst korner seçeneği üzerinde karar kıldık arkadaşlar. Yani istatistiklerde yüksek çıkıyor baktığımız zaman 10.5 üst değerlendirebilirsiniz. İngiltere Ligi'ne uzanalım. Liverpool Crystal Palace mücadelesine geçiyoruz. 7.5 üst %93, 8.5 üst %79 ve 9.5 üst %79 korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri. Liverpool zaten ligde şampiyonluğunu haftalar öncesinde ilan etmişti. Ligin sezonun bitmesini bekliyor onlar. Crystal Palace'da geçtiğimiz haftalarda FA Cup mücadelesinde City'yi mağlup ederek FA Cup'ı kazandılar. Crystal Palace bu sezon çok iyi mücadeleler ortaya koydu. Güzel de yerde bitirdiler ligi diyebiliriz. Korner istatistiklerine baktığımızda yüksek korner görünüyor. Bol gollü bir mücadele olabilir. İki rahat takım oynayacak. Biz istatistiklere de güvenerek 10.5 üst korner dedik arkadaşlar. Tavsiyemiz 10.5 üst değerlendirebilirsiniz. Yine İngiltere Ligi'ndeyiz. Fulham kendi sahasında Manchester City'yi konuk ediyor. Korner istatistiklerini paylaşayım. %7.5 üst %80, 8.5 üst %77, 9.5 üst %60 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu iki takımın geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri. City az önce de Crystal Palace maçında söylediğim gibi FA Cup'ı da kaybetti, ligi de kaybetti. City için inanılmaz bir sezon bu sezon. Hiçbir kupa alamadan tamamladı neredeyse sezonu. Guardiola'nın takımı yüksek bütçeli, bol starın olduğu takım. İşte futbol enteresan arkadaşlar. Yani hemen hemen her maçları ortalama 60-70 dakika tek kale top oynayıp maç kaybedip, kupa kaybedip bir sezon tamamladılar. İşler hiç iyi gitmiyor diyebiliriz. Manchester City'de onlar da artık ilk 5'in içindeler zaten. Avrupa Kupası için zorluyorlar. Bu maçı da kazanmak isteyeceklerdir ama Gol yollarında sıkıntılı süreçler yaşıyorlar diyebiliriz. Bizim için şu taraftan baktığımızda iyi. Gol atamadıklarında bol korner oluyor maçlarında. Biz istatistiklere de güvendiğimiz için bu maçı 10.5 üst dedik. Zaten İngiltere Ligi'nde sezon başından beri söylediğimiz tek cümle var. Baremler yüksekten açılıyor. Yani 7.5-8.5 üst korner vermiyorlar zaten. Hemen hemen her maç 9.5 üst 10.5 üstten başlıyor. Biz bu maç için de 10.5 üst dedik arkadaşlar. Sizlere tavsiyemiz 10.5 üst değerlendirebilirseniz umarım gerçekleşir. Bir diğer mücadelemiz kendi ligimizdeyiz bu kez. Süper Lig'deyiz. Trabzonspor kendi sahasında Samsunspor'u ağırlıyor. 7.5 üst %68, 8.5 üst %55 ve 9.5 üst %40 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. 10.5 üstün korner olma ihtimali de %29. Çok düşük korner atan iki ekip diyebiliriz. İstatistiklere de baktığımızda Trabzonspor'da 6. 7. sıralara kadar yükseldi. Samsunspor için çok önemli bir mücadele. Ligi 3. bitirmek isteyeceklerdir. Beşiktaş'la aralarındaki puan farkı 1. Güncel puan durumuna baktığımızda kazanmak isteyeceklerdir. Zevkli bir mücadele olacaktır diye ben düşünüyorum. Ama korner açısından istatistiklere de güvendiğimiz için 10.5 alt korner dedik. 7-8 korner bekliyoruz ama 10.5 barajının aşılmayacağını düşünüyoruz. Tavsiyemiz 10.5 alt oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz Beşiktaş kendi sahasında Çaykur Rizespor'u ağırlıyor. 7.5 üst %89, 8.5 üst %70 ve 9.5 üst %66 korner gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu iki takımın geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri dediğim gibi az önce de Beşiktaş 3. lig için mücadele ediyor. Çok kötü bir sezon geçirdi Beşiktaş büyük takım olarak. Çok geriden geldi ama yine 3. bitirme ihtimalleri var ligi. Bu kadar kötü geçen bir sezonu. Bir dahaki sezona zaten hazırlık yapıyor Beşiktaş takımı ve yönetimi. Bu maçta da kendi sahasında gollü bir mücadele olacağını ben düşünüyorum. Rizespor'un da düşme tehlikesi yok. Onlar da bu sezon ligde kalmayı garantilediler. Zevkli bir mücadele olacaktır diye düşünüyorum. Umarım korner açısından da yüksek korner olur. Biz 9.5 üst dedik arkadaşlar bu maç için. 9.5 üst değerlendirebilirsiniz. Umarım gerçekleşir. Hemen pazar günü kuponumu sizlerle paylaşayım. Ben ligimizden iki maçı aldım kuponuma. Trabzonspor, Samsunspor 10.5 alt, Beşiktaş, Çaykur Rizespor 9.5 üst. Bu iki maçı tek kuponda ben birleştirdim. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu şekilde de değerlendirebilirler. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğini bekliyoruz. Bizler için çok önemli. Herkese bol kazançlı iyi hafta sonları diliyorum. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.
Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön sona erdi.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.